İ.C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Ormanda 99 Gece oyununu oynuyoruz. Sen video beğenip kanala abone olduysan ben oyuna geçiyorum. Let's go. Hadi gidelim. Ceren odun. Evet. Kesil altın. O bize balta lazım, zıkkım lazım, cartcurt lazım, lazım da lazım. Bize her şey lazım. Niye bırakamıyorum ben? Heh, aynen oraya bırak. Aynen kanka oraya bırak. Körükle ateşi. Garip garip sesler geliyor. Oğlum kurt neyin var etrafta? Acayip acayip sesler geliyor. Böyle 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 böyle. Bu balta kaç vuruşta kestim be mübarek. Ateş %100 sınırına ulaştı. Kurttan ses harbi geliyormuş lan. Çalış çalış, para para yok. Tamam, biraz ilerleyen yerlerde şey de tutarız. Balık. Oğlum bayağı kurt sesi geliyor. İnşallah seni yer lan. Etine dolgun bir insansın sen yesin. Oğlum bunlarla yetişmez odun ya. Uf. Senin ağzını burnunu kırarım. Gel lan buraya. Tavşan bacağı çıkmadı ya. Anam sıkıştım. Sen balık yakalarken suya mı düştün? He? Bak şimdi böyle o izle. Yakala. Gel yavrum oltaya gel. Sen değil ya. Kendini balık sanıyor. Yani ahanda ahanda ahanda. Aldım bir tane, geliyorum. Şu yemeği de getireyim yerime. Acıktım ya, acıktım. Kes kes. Dikkat et de küçük niyetine kendini kesme. İn lan yavrucuğum, in aşağı. Gel şimdi. Gel lan buraya. Bacağın var mı bacağın? Bakayım. Allah kahretmesin seni. Şunu da keseyim. Bir şey bizi izliyor galiba. Geyik. Geyik hanım. İnşallah. İlk gece saldırmıyor değil mi? Ne yapayım? Nasıl gidiyor hayat? İlk gece bir şaşırıyor. Bunlar burada ne işi var diye. Bence. Bu bencesi. Değil mi? Yemeyeceğim bizi. Bak geyiksin, canımı sıkma sakın, beni yemeye çalışma.
Neden korktun? Allah Allah. Değişik bir durum. 500 kere vurduktan sonra birazcık o burada bayağı yani burada gel balık topla yani burası öyle bir yer. Oğlum yavaş hayvan. İnsan gibi hareket edin. İnsan gibi. Allah Allah ya. Dertmeyin adam. Tamam, al bunu. Yavrum. Heh. Güzel. Malzeme toplamaya devam. Tavşan nalı istiyor. Biri geldi. Yok mu lan nalın? Sen de bir şey diyeyim. Sen de ara. Heh, tamam. He, sen tavşan nalı istiyorsun ama ek olarak. Bana tavşan nalı bulun. Az daha, az daha ben sana bulacağım. Kurt mu çıkmazsa kaçma ölürüm Allah. Tavşan nalı niye yok oğlum? Tavşan şapşan. Şey de lazım bize. Bir sürü zıkkım. He, alet edevat. Çok etsiz tavşan bunlar ya. Adam gibi yemek yiyin, etiniz budunuz olsun. Oğlum tavşan nalı bulun bana. Nasıl ya? Ver lan bu ne? Şimdi kömürle uğraşacağım ben. Aha tavşan. Az bunu kızım sen şimdi. Sen de çıksın bari. Çıktı mı? Yok. Acımdan öleceğim. Tavşan arıyorum diye. Adam gidecek. Kalacağız. Bu harika şeylerle sonra. Yes be, geliyorum. Başardık gençler, başardık. Tamam artık şey koku yapmayın, canım sıkmayın. Al dayım. İlk bunu ver dayım. Sağ ol dayım. Bunu da al dayım. Dayım valla senden şunu isteyeceğim. Odun yapamıyorum biliyor musun? Kürkün. Deminkiyle aynı değil mi o ya? Farklı bir şey mi? Sana bakın ne göstereyim. Ağzını da attım ki. Senin kürkün var mı? Senin kürkün yokmuş ya. Biraz et getirelim. Ceren bol miktarda odun yapıp geliyordur diye düşünüyorum ben.
<laughs> Ne yok diyor. <laughs> Ya git ya, çalış. <laughs> Allah'ım. Allah'ım ya, yok diyor bir de ya. Evet galiba. Oğlum bu gece gelmeyecekler değil mi lan? Bak bak C'ye tapıyorlar. İlk seni bir yapalım ki burası açılsın. Hayır tabii işimize yaramaz diye düşünüyorum. Şahsi fikrim. Bak bak asıl yemeği de şurada. Heh, oraya yığılmışlar. Asıllar orada. Şimdi biraz odun yapalım. Bize bol miktarda odun lazım. Ceren alıyor ananı boğacılık arkadaşını. Ceren arkamda bir şey var diyor. Bir şey değil mi? Adam değilsin. Bunu bil öyle yaşa. Hay evet. Aa, yapma kaybol. Oğlum çok Allah. Ana bana. Bu çizik attı. Bana çizik attı. Böyle vurdu Ceren bana. Bak bak onu niye atıyorsun? Sen de kafa yok ki kafa. Al onu al. Tamam gün oldu. Hadi Ceren let's go, devam devam. Çalış. Sanki sonsuz bir döngünün içindeyim Ceren. Heh. Evet bunu bir açayım bakalım bu bizi nereye ulaştıracak. Böyle git diyor. Aha. Bunun içinde çocuk var kesin. Bak şu an buraya gelemem ki. Şu an tamam şey yapmayın, ses çıkartmayın, canımı sıkmayın benim. Var mı orada alabileceğim bir şey? Ver onu bakayım. Dun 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 dun. Alfa kurt nedir ya? Bunu direkt buraya getirdim malzeme yapabilmemiz için. Yeni, doğru, bu buraya girmez tabii, bu buraya. Evet, şimdi ne üretebiliyor? Bu lazım olur mu? Bu bence lazım olur. Bunu bir üretelim. Aynen bunu böyle bıraktım. Ha, bu işimize yarar herhalde yani, yaramayacağım. Vay bir balık yakalayalım. What?
Geleceğim mi? Balık yakalamak hiç benlik iş değil ya. Oyunun bu kısmını seviyor musunuz? Ben kesinlikle benlik bulmuyorum. Bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Ben balığı yakaladım. Gel lan. Bu nasıl bir balık lan? Gelmemeye yemin etmiş, inat etmiş. Ya ben balık yemeyi sevmiyorum. Çocuğun yerini buldum da onu kurtarmak sıkıntı. Burayı keselim, keselim, keselim. Ya başımıza bir şey gelmez ya. Ya burada ağlıyorum biliyorum yavrum da. Tek tek gelin. Bir taneniz gelsin mesela, gel. Gel gel sen gel. Vallahi et hayır demem. Yürü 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 yemeği. Ceren geliyorum. Ceren ateş nerede geldim. Çocuğun yeri stabil ama tabi ulaşmak sıkıntı. Ben etleri alayım alayım. O lazım onu şöyle atayım. Hurdamız biraz yetersiz kalıyor, bilgin olsun. Hurdamız bir tık yetersiz kalıyor valla. O dizin onu, dizin onu. Neredeydi o? Ha, burada odun var lan, ben bunu alırım. Ben bunu alırım aga. Şimdi neredeydi o? Zor olacak ama deneyeceğim. Çok çabuk acıkıyorum, böyle olmaz ya. Yavrum dayan, geliyor. İmdat, beni kurtarın önce. Çocuğu sonra kurtarsınız. Vallahi aldım. Bir tanesi de alır mıyım? Çok alacak gibi durmuyorum ama. Yok ya, bir tanesi daha alabileceğim hiç sanmıyorum. Yavrum az dayanın, ben sonra yine gelirim. Hadi Allah'a emanet. Sen inşallah iyi odun getiriyorsun. Ben bunu buraya niye dizdim, ne alakaysa.
Tamam. Nasıl gidiyor? Aa, biri düştüğünde bunu kullanırız. İyi akıl ettin lan. Tam böyle dursun. Oo, bir şey diyeyim mi? Adam, adam, adam. Bunu böyle atalım direkt. Böyle bir yapımız mevcuttur. Ha, yeni bir şey üretebiliyoruz mu? Pusulaya ihtiyacımız yok. Bundan bir tane daha işte bu. Ha, buna 10 tane vida eksiğimiz var ya. Problema mı var? Yalnız biz de vuracak bir şey bulamadık ha. O problem olur mu? Yani bende vuracak silah yok babında. Gizemli bugur ateşimize doğru ilerliyor. Evet. Meşhur sahnemiz. Şimdi ne yapacağız? Dalacağız mı? Canımız azalabilir. Dikkatli olalım ha, tamam mı? Canımızı düşünerek hareket edelim. Bende bu balta var. Ha, şu da geldi Allah. Şunun bir gözüne tut da gitsin. Yaklaşmaya başladılar. Arkadaşlar git. Sen uzaklaş be, uzaklaş. Bir tanesini aldık. Canımız çoğalsın, alırız bir tane daha. Çizgiden çıkma. Allah'ın cezası çıkartmıyor bizi. Biraz canımız çoğalsın, canımız çoğalsın, canımız çoğalsın. Ceren aralarına dalma. İki kişi çok ağır vuruyorlar. Ona dikkat et, ölmeyelim ya. Gençler ne yapmalıyız burada? Ne yapmalıyız? Tam şu an ne yapmalıyız? Yorumlarda bize yazın. Ayrılın lan bir. Biri senin dikkatini çekmeli, biri benim. Dal lan. Uf. Sen bunu buraya. Bunu da alalım. Hak ettiğini yaptı bu lavuklara. Bu niye orada durmuyorsa artık ben de anlamadım. Oh, mis gibi bir gün, yeni bir gün. Bir şey diyelim kardeş. Sen sıkıntı mısın? Al işte bunu. Gelsene, bu alfa kurt şey var. Bunu koy bir, belki bir şey verir. Onu bir koy, belki bir şey verir. Bak şurada arkanda.
Bu tavşanı bir öldüreyim, belki nalı olur, gel. Yok ya, nalsız tavşan çıktı, ben de anlamadım. Şunu öldürün. Ceren, tavşan nalı buldum. Ceren çabuk gel. Ateşe gel. Koş. Al bunu ver, sonra da kurtu ver. Ne veriyorsa al al al. Önce nalı ver, sonra postu ver. Çok iyi gidiyor gençler. Ver Ceren, ver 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 ver. Al oradan neyin eksikse, baltan mı, cartın mı, curtun mu. Şimdi şunu ver. Hemen burada. Bak. Aha bu. Ne verdi? Göster bakayım. Oo, bana mı veriyor? Bana verdi. Altı mermimiz var. Dur. Mermi yükleyelim buna. Güzel. Ceren bir benimle gelsene. Beni bir takip etsene. Gel. Odun yapmaya gidersin de mini bir işimiz var seninle. 2 dakika beni bir takip et. Bir yolu bulayım. 2 dakika beni bir takip et. Yolu bulayım. 2 dakika, 2 dakika takiple. 2 dakika takiple bir yolu. Şuradan gel. Gel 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 gel. Burada bir yardımın lazım çünkü tek giremiyorum, kalabalıklar. 2 tanesini öldürdüm ama 3 tane varlar. Şu baltanı çek de şu lavuklara bir saldıralım. Hadi. Çocuğu alacağız hadi. Heh. Şimdi bunu alıp şuraya getiriyoruz. Bu arada o kürkü al. Kürkü şeye getireceksin. Kürkü al. Tüm eti al. Et lazım olur. Tüm eti al. Tüm eti al, lazım olur. Orada atarız da yerik. Oo, buna hayır diyemem. Aha burada çocuk bulduk. Çantanın içine koy. Çak. Şapalaya çak. Çantam içinde kesin bir şey diyeceğim. <laughs> Çantam içinde çocuk var. <laughs> Hadi hadi. Akşam olmuş. Senin akşam olmuş. Baykuş geliyor değil mi? Bu arada bu oyunda maksimum kaç gün hayatta kalabiliyorsunuz? Yorumlara yazın. Bakacağım. Ateşe gidelim, ateşten uzaklaşmayalım. Gördün mü nasıl beni satıp hemen gitti. İşte böyle beni satıyor. Şu an çocuk var yani. Ah. Ah çocuk. Etleri pişireyim. Post burada dursun da belki bir işe yarar. Oğlum hayat sana güzel ha. Dağıttın her yeri, yavaşla.
Bir adet sargımız var. O çok... Oha lan. Ne diyor? Yavaş yavrum yavaş. Aa, uçuyor sağda solda. Muhteşem. He. Ayı tuzağı. Onu da kuramıyoruz ki. Hadi yeni gün doğdu. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ateşi büyüteceğiz. Bol bol odun yapıyoruz. Bol bol. Mızrağım var. Mızrağımla önüme geleni vallahi bıçaklarım. Tüt tüt tüt. Bu ne lan? Burada sanki bir çocuğun resmi çıktı da. Allah Allah, bana öyle geldi demek. Tetteret, havucumu yerim, bunu yerim, bunu yerim. Bana afiyet. Bunu da keseceğim. Biraz soğuk yerlere dalıp oradakileri öldürmeye çalışacağım. Belki alfa kurt postu dediği zıkkım odur. Lazım olur. Ateşi besliyorum. Şunlar. Heh, onlar bura. Çok güzel. Bunu da bineyim. Acıkmış birileri. Birileri acıkmış. Yavrum evladım rahat dur yerinde. Çok oynama. Nereye geldik nerelere? Bir işimize yaramaz buralara. Ha. Ceren ölüyorum. Ceren öldüm, yetiş. Ölüyorum. Bakalım bizi kurtarabilecek mi? Ölüyorum. Gördüğünüz gibi. Hep böyle avlanırken ölürüm. Benim huyumdur. Ceren de genelde oduna giderken odun uğruna ölür. <laughs> Odun uğruna ölür. Evet. Dın dın. Ceren ölme. Öleceksin. Ölme ölme. Hayatta kal. Sonra beni kurtarırsın. Hayatta kal. Ölme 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 ölme. Allah kahretsin. Turunculu eşek, herkes öldü. Başaramadık.